18'de Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin bir araya geleceğini öğrendik. Bu da bir son dakika gelişmesi. Beştepe'de bir görüşme olacak bu kez. En son Sayın Bahçeli'nin konutunda bir görüşme olmuştu. Hemen bu arada baktık, konuştuk. Dedik acaba ne zaman görüşme olmuştu? Ekim ayında bir görüşme olmuştu. Ekim'den bu yana bu görüşme gerçekleşmemişti. Ki o açıklamalardan sonra da önemli bir görüşme. Acaba bu Öcalan çıkışı, işte Umut Hakkı çağrısından sonra bir somut adım gelir mi gelmez mi? Bu görüşmeden sonra 18'den sonra acaba bir açıklama olacak mı? Göreceğiz ve tabii ki ne kadar sürecek bu görüşme. Ekim ayındaki görüşme 45 dakika sürmüştü. Bu kez Sayın Bahçeli, Sayın Cumhurbaşkanı'nın konutuna bir ziyarette bulunacak. Şimdi başkente bir gidelim mi? Detayları alalım. Bizdeki bilgiler böyle. Detaylar için başkente dönüyoruz. Stüdyoda İlknur Yaumli bizleri bekliyor. Bu görüşmenin detaylarını bizlerle paylaşacak İlknur.
İrem Sansak saat 18'de Beştepe'de Cumhurbaşkanı Erdoğan, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi ağırlayacak. Senin de söylediğin gibi bir ay önce bir görüşme gerçekleşmişti. Ekim ayında bir araya gelmişlerdi. Devlet Bahçeli'nin konutunda gerçekleşmişti o görüşme ve yaklaşık 45 dakika sürmüştü. İşte bir ay sonrasında da bugün akşam saatlerinde iki liderin bir araya gelmesini Beştepe'de bekliyoruz. Şüphesiz ki siyasetteki sıcak tartışmalar masasında olacak iki liderin. Özellikle son günlerde yeni çözüm süreci tartışmaları yapılıyordu. Arka arkaya açıklamalar geliyordu. Bu başlığın masadaki önemli başlık olacağını, olmasını bekliyoruz. 1 Ekim'de başlamıştı bu tartışmalar. 1 Ekim'de MHP liderinin dem sıralarına uzanan elleriyle başlamıştı. Ve devamında da yeni bir çözüm süreci mi gelecek tartışmaları devamında da gelmişti ve Milliyetçi Hareket Partisi mecliste Öcalan çağrısında bulunmuştu. Aslında birçok sözü vardı ama en öne çıkanı da Abdullah Öcalan'ın meclis kürsüsünden gelip konuşması çağrısıydı. Ve gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çevrilmişti. Erdoğan da günler sonra MHP lideri Devlet Bahçeli'ye destek açıklamasında bulunmuştu. Teşekkürlerini iletmişti ancak o destek açıklamasında da MHP lideri Devlet Bahçeli'nin Abdullah Öcalan çağrısına değinmemişti. Hem grupta yaptığı konuşmasında hem de ilerleyen günlerde yaptığı konuşmalarda bu sorulara yanıt da vermemişti. Biz de bir grup çıkışında Erdoğan'a hem Umut Hakkı'nı hem de MHP liderinin MHP lideri Bahçeli'nin Öcalan çağrısını sormuştuk. Bu soruyu da yanıtsız bırakmıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Son günlerde yaptığı yurt dışı gezilerinde de bu sorulara detaylı bir yanıt vermedi. Bu soruların da sorulmadığını görmüştük soru cevaplarda. Ve son günlerde acaba Devlet Bahçeli yalnız mı bırakıldı, yalnız mı kaldı diye tartışmalar sürerken de MHP'den de bir video mesaj yayınlandığını görmüştük. Devlet Bahçeli'nin vakit tamamdır başlığıyla fotoğraflarının ve videolarının yer aldığı ve birçok sitem dolu mesajında arka arkaya verildiği bir video mesaj yayınlanmıştı. Bazen çok şey söyleseniz de kalabalıkta kaybolur.
Yalnız kalırsınız, bazen en yakınınız bile sizi anlamaz ifadeleri yer alıyordu. Aslında Devlet Bahçeli grup kürsüsünden yaptığı konuşmalarda bazen yüzüğüyle bazen taktığı rozetlerle sık sık mesajını veriyordu. Ancak bu video mesajın acaba Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mı olduğu, Cumhur İttifakı ortağına mı olduğu tartışmaları son günlerde yapılıyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da aslında açıklamalarında Cumhur İttifakı arasında tam bir mutabakat olduğu vurgusunu da sık sık yapıyordu. Ancak bunu yapsa da yine de bu yeni çözüm süreci tartışmalarına dair ve MHP lideri Devlet Bahçeli'nin Öcalan çağrısına dair de detaylı bir açıklaması olmamıştı. Bu da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sessiz kaldığına yoruluyordu. Bunun üzerine de MHP'den gelen video ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın MHP liderini yalnız mı bıraktığı tartışmaları yapılıyordu. Son olarak da dün bir mesaj yayınlanmıştı. O video mesajdan vakit tamamdır sözleri alınmıştı. Yine bunun da Erdoğan'a mı bir mesaj olduğu sorusu gündemdeyken bugün de iki lider bir araya geliyor. Bu görüşmenin de beklendiğini ifade edelim. Sürpriz bir görüşme değil. Söylediğimiz gibi masadaki en sıcak başlıklarında bunlar olmasını bekliyoruz. İki lider görüşmelerinin sonrasında hiçbir zaman bir basın açıklaması yapmıyorlar ama biz görüşmeyi takipte olacağız. Kulis bilgilerini de sizlere aktarmayı sürdüreceğiz diyelim. Sözü size bırakalım.
İlknur Yavumli'ye ve başkent ekibimize çok teşekkür ediyoruz. Son detaylar böyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sayın Bahçeli görüşecek. Saat 18'de görüşecek. Beştepe'de görüşecek. En son Ekim ayında 45 dakikalık bir görüşmeleri olmuştu.